İğneme 8 tane boncuk alarak başlıyorum. İpimin arkasına doğru ilerletiyorum. Burada düğüm atıyorum.
2 boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. 2 boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. 2 boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. 2 boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum ve 3 boncuk ilerliyorum. 2 tane krem rengi boncuk alıyorum ve köşedeki boncuğumdan geçiyorum. Ortadaki 2 tane boncuğumu atlıyorum. 2 tane krem rengi boncuk alıyorum. Ortadaki 2 boncuğumu atlayıp köşedeki boncuğumdan geçiyorum. 2 tane krem rengi boncuk alıyorum ve diğer köşedeki boncuğumdan geçiyorum. 2 tane krem rengi boncuk alıyorum. 2 boncuğu atlayıp köşedeki boncuğumdan geçiyorum. Dört köşeye ikişer tane krem rengi boncuğumuzu yerleştirdik. Şimdi bu sırada 2 tane krem rengi boncuğumun arasından çıkıyorum. Buralara birer tane altın rengi boncuk yerleştiriyorum. Bir boncuk, iki boncuk ve 3 tane boncuk ilerliyorum. Diğer köşedeki 2 tane krem rengi boncuğumun arasından çıkıyorum.
Bir tane altın rengi boncuk alıyorum ve 3 tane boncuk ilerliyorum. Bir tane altın rengi boncuk alıyorum. Krem, altın ve krem rengi boncuklardan geçiyorum. İşimi çeviriyorum. Bir tane altın rengi boncuk aldım. Krem, altın, krem ve altın boncuktan geçiyorum. Çünkü sıra başına geldim. Sıra başımda 4 tane boncuk ilerlemiş oluyorum. Şu an işim şu durumda. Bu sırada da elimizi yine sıkmıyoruz. Gevşek bırakacağız. Bu sıranın sonunda sıkıp işimizi toparlayacağız. 2 tane krem rengi boncuk alıyorum ve bu aradaki 3 tane boncuğumu geçip köşedeki altın rengi boncuğumdan geçiyorum. 3 tane boncuk atladım. Dediğim gibi yine elimizi sıkmıyoruz bu sırada. 2 tane krem rengi boncuk alıyorum ve köşedeki altın rengi boncuğumdan geçiyorum. 2 tane krem rengi boncuk alıyorum ve köşedeki altın rengi boncuğumdan geçiyorum. 2 tane krem rengi boncuk alıyorum ve köşedeki altın rengi boncuğumdan geçiyorum. Burada işimiz şöyle bir durum aldı. Tam burada ipimizi sıkıştırıyoruz ve şu kare görüntüyü elde ediyoruz. Dört köşede altın rengi boncuklarımız olacak. Şimdi krem rengi boncuklarımın arasına birer tane altın rengi boncuk yerleştireceğim. Bir krem ilerledim.
Bir tane altın rengi boncuk aldım. Krem boncuk, altın rengi boncuk ve tekrar krem rengi boncuğumdan geçiyorum. 3 tane boncuk atlamış oldum ve krem rengi boncuklarımın arasına bir tane altın rengi yerleştirmiş oldum. Bir tane altın rengi boncuk alıyorum. Krem boncuğum, altın rengi boncuğum ve krem boncuğumdan geçiyorum. Bir tane altın rengi boncuk aldım. Krem boncuk, altın rengi boncuk ve krem boncuğumdan geçiyorum. Altın rengi boncuk aldım. Krem rengi boncuk, altın boncuğum, krem rengi boncuk ve baştaki altın rengi boncuktan geçiyorum. Çünkü burası benim işimin başlangıcı. Başlangıcında 4 tane boncuktan geçiyorum. Şimdi şöyle sıkıştırıyorum. Yine 4 tane köşede altın rengi boncuklarımız var. Bu sırada 2 tane krem rengi boncuk alıyorum ve diğer köşedeki altın rengi boncuğumdan geçiyorum. 2 tane krem rengi boncuk alıyorum. 1, 2, 3 boncuk atlayıp köşedeki altın rengi boncuğumdan geçiyorum. 2 tane krem rengi boncuk alıyorum ve bu köşedeki altın boncuğumdan geçiyorum ve son köşemdeyim. 2 tane krem rengi boncuk alıyorum ve buradaki altın boncuğumdan geçiyorum. Bir sırada 2 tane krem rengi boncuk, bir sırada birer tane altın rengi boncuk yerleştiriyoruz. İşimiz gayet kolay arkadaşlar. Şimdi 2 tane krem rengi boncuğumun arasından çıkıyorum. Buralara birer tane altın rengi boncuk yerleştireceğim. Bir tane altın rengi boncuk aldım ve krem boncuk, altın boncuk ve bir sonraki krem boncuğun arasından çıkıyorum.
Hep krem rengi, iki krem rengi boncuğun arasına yerleştiriyoruz altın rengi boncuklarımızı. Bir tane boncuk aldım. Krem, altın ve kremden geçiyorum ve bir sonraki iki kremin arasına gelmiş oldum. Şöyle çeviriyorum işimi. Bir tane altın rengi boncuk aldım. Krem, altın ve kremden ilerledim. Ve son köşedeyim. Altın rengi boncuğumu aldım. Krem, altın, krem ve altından çıkıyorum. Son köşede 4 tane boncuk geçmiş oluyorum. Gördüğünüz gibi yine 4 tane köşede altın boncuğum var. Şöyle çevirdiğimde de işimiz şu durumda oluyor arkadaşlar. Her tarafında dörtlü boncuklarımız ve arasında altın boncuklarımız yerleşmiş olacak. Evet arkadaşlar, işimiz bu şekilde küpe boyutuna kadar devam edecek. Bunu kullandığınız aparatın boyuna ölçerek, sık sık geçirerek anlayabilirsiniz. Ben şimdi küpemin boyutuna kadar öreceğim, geleceğim ve kapama yerini yapacağız. Evet arkadaşlar, ben ördüm ve geldim işimi. Küpemin halkası iri olduğu için ben yeterli miktara gelinceye kadar işimi ördüm ve geldim. Şimdi kapama yerine geçelim. Yine dört köşede altın rengi boncuklarımız var. Aşağıda başlangıcı altınla yaptığımız için bitirmeyi de altınla yapıyoruz. 2 tane altın rengi boncuk aldım ve köşedeki altından geçiyorum. 2 tane altın rengi boncuk aldım. Köşedeki altından geçiyorum. 2 tane altın rengi boncuk aldım ve altından geçiyorum.
İki tane altın aldım ve son altın boncuğumdan geçiyorum. Burada gördüğünüz gibi ağız kısmı biraz geniş oldu. Bunu daraltmamız lazım. O yüzden sadece ikişer tane boncuklardan geçiyorum ki aradaki altınları atlıyorum. Biraz daralsın diye hem şöyle elimle çektireceğim. Bir iki tur sıkışması için bu işlemi yapın. Evet, şöyle bir tur döndüm. Bakın biraz daha ağzı daralmış oldu aşağı taraf gibi. Şimdi bir tur daha döneceğim ve daha sonra düğüm atacağım. Aparatınıza geçirmekte zorlanırsanız arkadaşlar bir miktar ördükten sonra küpe aparatınıza geçirip döne döne örebilirsiniz. Ben siz rahat görün diye küpe aparatına başta geçirmeden ördüm. Şimdi geçireceğim. Bu sıkılık yeterli. Artık düğüm atalım. Evet, işimizi tamamladık. Şimdi küpe aparatımıza işimizi geçirelim. Evet arkadaşlar, işimizi tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.